Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli izleyicilerimiz, Aleyhissalatu vesselama Allah katında amellerin en kıymetlisi sorulduğunda verdiği cevaptan anlıyoruz ki Allah'a en sevimli gelen amel az da olsa devamlı olanıdır. Aleyhissalatu vesselam bu cevabıyla bizlere imanımızın tezahürü olarak Rabbimize ibadet ederken sürekliliğe dikkat etmemizi öğütlüyor. Anlıyoruz ki kulluk şuurumuzu bir ömür canlı tutmak için Rabbimizle kurduğumuz bağın ibadetlerimizle düzenli olarak beslenmesi gerekiyor. Kulluk şuurumuzu bir ömür canlı tutmak için Rabbimizle kurduğumuz bağın ibadetlerimizle düzenli olarak beslenmesi gerekiyor. Değerli dinleyicilerimiz, Ramazan-ı Şerif'in gelmesiyle bir sevinç yaşamış, onu heyecanla karşılamıştık. Oruca, iftara, sahura, mukabeleye kavuşmanın manevi huzurunu yaşamıştık. Bugünlerde Ramazan mektebinin bizi eğiten, yücelten, nefsin arzularına karşı uyaran, salih amele teşvik eden iklimine yavaş yavaş veda ediyoruz. Ruhlarımızı bir ay boyunca zenginliği, cömertliğiyle donatan mağfiret ayını uğurlamaya az kaldı. Rabbim bizleri Ramazan'a hakkıyla şahit olan ve Ramazan'ın da en güzel şekilde şahitliğini kazanan kullarından eylesin. Bizleri daha nice aylara, bayramlara kavuştursun. Kıymetli izleyicilerimiz, şimdi Ramazan'ın kazandırdığı güzelliklere sahip çıkma ve onları bütün bir seneye, hatta ömre yayma zamanıdır. Şimdi Ramazan'ın kazandırdığı güzelliklere sahip çıkma ve onları bütün bir seneye, hatta ömre yayma zamanıdır. Hayatımızın, hayatımızı disipline eden, kulluk şuurumuzu tazeleyen, maddi manevi imkanlarımızı insanlığın iyiliği için seferber etmemize vesile olan Ramazan'ı milat kılma vaktidir şimdi.
وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ ayetiyle son nefesimize kadar mesuliyetimizin devam ettiğini hatırlatan Kur'an-ı Kerim'e uyma zamanıdır. Son nefesimize kadar mesuliyetimizin devam ettiğini hatırlatan kitabımıza uyma zamanıdır. Sana ölüm gelinceye kadar Rabbine ibadet et diye anlıyoruz. Değerli dinleyicilerimiz, Ramazan'ın huzur ve şuurunu ömrümüze hakim kılalım. Kitabımız Kur'an'la bağımızı Ramazan'dan sonra da devam ettirelim. Ramazan'da olduğu gibi şefkatimize, ilgi ve desteğimize ihtiyaç duyan herkesin yanında olmaya çalışalım. Birlik ve beraberliğimizi zedeleyen, bizi birbirimize düşürerek zayıflatan sözlerden, davranışlardan ısrarla kaçınalım. Rabbim hepimize Ramazan'ın mirasına sahip çıkmayı, güzel ahlak ve ibadette daim olmayı nasip eylesin. Cenab-ı Hak hepimize Ramazan'ın mirasına sahip çıkmayı, güzel ahlak ve ibadette devamlı olmayı nasip eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.